Yeni Özlem Adana Seyahat hayırlı yolculuklar diler.
Muğla'da kadınlar Pınar Gültekin'i öldüren Cemal Metin Avcı hakkında verilen hapis cezasında haksız tahrik indirimi uygulanmasını protesto etmek amacıyla yirmi yedi Haziran Pazartesi günü Menteşe ilçesinde bulunan Sınırsızlık Meydanı'nda adalet nöbeti tutmaya başladı. Kadınlar nöbetlerini Gültekin'in öldürüldüğü on altı Temmuz'a kadar her pazartesi günü sürdüreceklerini açıkladı. Muğlalı kadınlar dün yine Sınırsızlık Meydanı'nda ellerinde İstanbul Sözleşmesi yaşatır yazılı pankartlarıyla toplandı.
on üç duruşma boyunca Pınar'ın Muğla Ağır Ceza Mahkemesi'nde vahşice ve soğukkanlılıkla işlenmiş cinayetinin yargılanmasını değil, bir kadının yargılanmasını izledik. Pınar'ın hayatı, yaşamı, giydikleri, söyledikleri, gittiği yerler, katilin haklı gösterilmesi için mahkeme salonunda ifşa edildi.
Menteşe Kadın Platformu adına konuşan Dilek Bulut, haksız tahrik indirimini bu sözlerle eleştirdi.
Katil Cemal Metin Avcı, hiçbirimizin aklının ve vicdanının almadığı bir biçimde haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıl ceza aldı. yirmi Haziran'da verilen bu kararın gerekçeleri tüm kamuoyunda merak konusuydu. Katile Pınar ne yapmıştı da önce boğulmayı, canlı canlı yakılmayı, üzerine beton dökülmeyi hak etmişti. on üç mahkeme boyunca bunun gerekçelerini aradı erkek adalet. Haksız tahrik indirimini alabilmek için üç kere savunma değiştirdi katil. Önce Pınar'ın para talep ettiğini, sonra kendisini bıçaklamaya kalktığını, sonra da özel görüntülerini videoya kaydedip tehdit ettiğini söyledi. Hiçbiri duruşmalar boyunca kanıtlanamadı. Ama mahkeme pek çok kadın davasında, pek çok davada göstermediği titizliği bu davada gösterdi. yirmi yedi yaşında bir kadının tüm özel hayatını, telefonlarını, bilgisayarını, ilişkilerini ve arkadaşlarını didik didik etti. Her aşaması tasarlanmış olan bu cinayet sonunda katil erkek adaletin koruyuculuğu ile haksız tahrik indirimini kaptı. Bu karar nasıl bir vahşetle bir kadını öldürürseniz öldürün, biz seni koruruz demektir.
Dilek Bulut ayrıca İstanbul Sözleşmesi'ne de vurgu yaptı.
İstanbul Sözleşmesi'nin yokluğunda. Çünkü sözleşmenin kırk, kırk ikinci maddesi Herhangi bir şiddet eyleminden sonra başlayan cezai soruşturma ve kovuşturmalarda erkeklerin namus, gelenek, görenek, erkeklik onuru, kültür, toplumsal durum gibi bahanelerle cezada indirim alamayacağını, bu sebeple haksız tahrik hükmünün uygulanmayacağını garanti altına alıyordu. Tüm istinaf ve Yargıtay süresince tüm kadınlar bu davanın takipçisi olacağız. Bir çek, bir tek kadın daha öldürülmesin diye, katiller tahrik indirimi almasın diye.
İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Beşyol ve Yaka mahallelerindeki işletmelerde kumar oynatıldığı ihbarına ilişkin çalışma başlattı. Adreslere baskın düzenleyen Bornova İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri seksen yedi kişiyi kumar oynarken suçüstü yakaladı. Kumar oynayanlara yüz elli sekiz bin iki yüz elli üç lira idari para cezası uygulandı. Kumar oynamak için kullanılan malzemelere el konulurken şüpheliler İ A ve A Ç hakkında kumar oynamak için yer ve imkan sağlamak suçundan adli işlem başlatıldı.
Uşak'taki tekstil fabrikasında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Tekstil geri dönüşüm atıklarından elyaf üretilen fabrikadaki yangın kısa sürede büyüdü. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Fabrika duvarlarının bir bölümü iş makineleriyle yıkılarak alevlere müdahale edildi. İtfaiyenin yanı sıra bir beton mikserinden atılan suyla da söndürme çalışması sürüyor. Müdahale sonucu yangının çevre binalara sıçrama riskinin kalmadığı ifade edildi. Vali Turan Ergün ve Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Kurnaz da bölgeye gelerek yangın hakkında Uşak Belediyesi İtfaiye Müdürü'nden bilgi aldı. Ergün, fabrika sahiplerine geçmiş olsun dileklerini iletti.
İzmir'in Eski Foça sahilinde denize giren çocuk boğulma tehlikesi geçirdi. Sahilde bulunan kırk dört yaşındaki Özden Özyürek, boğulma tehlikesi geçiren çocuğu sudan çıkardı. Bu sırada deniz yatağıyla akıntıya kapılan kadının da yardımına koşan Özyürek, Su yutarak bilincini kaybetti. Özyürek çevredekiler tarafından denizden çıkarıldı. Sağlık ekibinin yaptığı kontrolde Özyürek'in hayatını kaybettiği belirlendi. Özel bir firmada diş teknisyeni olarak çalışan ve yüzmeyi çok sevdiği öğrenilen Özyürek'in cenazesi İzmir Adli Tıp Kurumu morgunda yapılan otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Özyürek'in tabutunun üstüne ailesinin isteği üzerine Türk bayrağı ve tişörtü koyuldu. Özden Özyürek'in cenazesi Soğukkuyu Mezarlığı'nda defnedildi. Balıkesir'in Altınkum Mahallesi'nde iki farklı markette çalışan işçiler yedikleri öğle yemeğinin ardından rahatsızlandı. Mide bulantısı, kusma, ishal ve baş dönmesi şikayetlerinde bulunan yirmi sekiz çalışan ambulanslarla Edremit, Burhaniye ve Havran Devlet Hastanelerine götürüldü. Market çalışanlarının bazıları tedavilerinin ardından taburcu edilirken çalışanların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Market çalışanlarından Ergun Öztürk kendisinin izinli olduğunu belirterek daha önce de böyle bir olay yaşadıklarını belirtti.
Yani yemekten şüpheleniliyor. Yemek yedi arkadaşlar. Yiyen arkadaşlar burada acile geldi zehirlenme şüphesiyle. Şu anda e, dört arkadaşımız yatıyor içeride. on iki kişi kadar çıktı. Ta, taburcu oldu.
Edremit İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileri marketlere personel için yemek temin eden yemek şirketinin ürünlerinden incelenmek üzere numune aldı.
Hayırlı işler. İyi bayramlar şimdiden. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, görüşürüz.
Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç, Kurban Bayramı öncesi ilçe esnafını ziyaret etti. Şirinyer İzban önünde Bucalılarla sohbet eden Kılıç, Forbes ve Menderes Caddesi esnafı ile görüştü.
Sana bir bayrak verelim şöyle. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ olasın. İyi, hadi.
Ziyarete eşlik eden Sarı Masa Çözüm Merkezi ekipleri halkın taleplerini not etti.
Teyzem merhaba. Bayrak var işte.
Kılıç, bayram öncesi son haftanın mesaisine esnaf ve yurttaşlarla buluşarak başladı. Gündemin ekonomi olduğu sohbetlerde yerel yönetimlerin yapabileceği katkılar da ele alınırken Sarı Masa Çözüm Merkezi ekipleri ziyaret edilen esnaflara ve Bucalılara Türk bayrağı armağan etti.
İyi bayramlar şimdiden. İyisiniz ama bir tane bayrak verelim.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Denizli'de Kurban Bayramı öncesi emniyet ve jandarma ekiplerinin helikopter destekli trafik denetimi başladı.
Kurban Bayramı tatil öncesi kenti çevreleyen karayollarındaki uygulama noktalarında denetimler sıkılaştırıldı. İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürü Binbaşı Ferdi Günüç ve Trafikten Sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı Mithat Tüzüner, helikopterle Denizli Afyonkarahisar ile Denizli Uşak karayollarında havadan denetleme yaptı. Helikopterden belirlenen kural ihlallerinin bildirildiği on uygulama noktasında hatalı otuz altı sürücüye ceza uygulandı. Bayram tatili süresince helikopter destekli denetimlerin süreceği ifade edildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Menderes Belediyesi'nin ortak çalışmaları doğrultusunda ilçede çiftçiler için yeni üretim yolları açılmaya devam ediyor. Yapılan çalışmalarla Görece, Çile, Oğlan Anası, Karakuyu ve Bulgurca mahallelerinde yeni üretim yolları açılarak çiftçinin hizmetine açıldı. İlçeye kazandırılan üretim yolları ile ilgili değerlendirmede bulunan Menderes Belediye Başkanı Mustafa Kayalar, Menderes Belediyesi olarak Büyükşehir Belediye'mizle birlikte koordineli şekilde hayata geçirdiğimiz üretim yolları ile çiftçimiz ürüne ulaşma konusunda rahat bir nefes alacak diye konuştu.
Avrupa Elektronik Dart Şampiyonası'na katılmak üzere yola çıkan Zehra Gemi, dart oklarının bulunduğu valizi havalimanında kayboldu. Antrenör Fethi Kaya, Zehra Gemi'ye kendi oklarını verdi. Farklı kategorilerde beş madalya kazanan Zehra, önemli bir başarıya imza attı.
Aynen nefes kontrolümüzü yapıyoruz. Atışımızı yapıyoruz.
Denizli'nin Pamukkale ilçesinde beden öğretmeninin yönlendirmesiyle başladığı dart sporunda uluslararası başarılarla adından söz ettiren on üç yaşındaki milli sporcu Zehra Gemi, Macaristan'da düzenlenecek Avrupa Gençler Dart Şampiyonası için hazırlıklarını sürdürüyor. Open kategorisinde birinci sırada yer alan Zehra, hedefim hiç kimseye yenilmeyip dünya şampiyonu olmak dedi.
Evet, süper, çok iyi.